Yani Allah göndermiş olduğu ayetlerle insanda yaratmış olduğu ayetleri çatıştırmaz. O yüzden yani insanın fıtratıyla Allah'ın göndermiş olduğu vahiy ayetlerinin örtüşmesi burada son derece önemli. Şimdi Muhammed Gazali vardır. Vefatı bin dokuz yüz doksan altı. Yani İmam Gazali de yirminci yüzyıl alimlerinden. Muhammed Gazali'nin şöyle bir sözü var. Diyor ki dünyanın her yerinde insanlar bir şey öğrenmek için okurlar. Müslümanlar ise Kur'an'ı sadece okumak için öğrenirler diyor. Yani şimdi biraz sözü analiz ettiğimiz zaman hakikaten durumumuz bu. Yani biz Kur'an'ı okumayı öğreniyoruz.
Evet.
Seslendirmeyi öğreniyoruz. Yani Kur'an kurslarında da büyük oranda yapılan bu maalesef. Halbuki yani bir şeyi okumak, okunan o şeyden bir şey edinmek, öğrenmek maksadıyla okunur zaten. Yani biz mesela çeşitli elektronik cihazlar alıyoruz ya da yeni bir ürün aldığımız zaman beraberinde kullanım kılavuzları çıkıyor. Şimdi bazen mesela Türkçe olarak nasıl kullanılacağı yazmıyorsa, farklı dillerde varsa birçok insan şaşırıyor. Ben bunu nasıl çalıştıracağım, nasıl kullanacağım diye. İster istemez o dillerden birini bilen bir insana diyorsunuz ki yani bu nasıl kullanılıyor, yani bir yanlış yapmayayım, yakmayayım makineyi, bir işte sorun çıkmasın diye. Ya da farklı diller var. Kendi dilinizdeki hangisi ise gidip o dildekini okuyorsunuz. Eğer Türkçe mesela varsa orada onu okuyorsunuz ve doğru kullanmayı öğreniyorsunuz cihazı. Ya da ilaçların prospektüsü var mesela. Şimdi diyelim ki bir ilaç aldınız, yurt dışından aldınız ilacı. Bakıyorsunuz Türkçe yazmıyor burada. Şimdi yani yanlış kullanırsanız sağlığınıza zarar verebilirsiniz.
Evet.
E şimdi Kur'an-ı Kerim de hayatı baştan aşağı dizayn eden, inşa eden bir e, ilahi hitapsa e, o zaman Allah'ın bizden ne istediğini ve bu hayatı nasıl inşa etmemiz gerektiğini Kur'an'ı anlayarak okuduğumuz zaman ancak kavrayabiliriz. Ve Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde Mehmet Hocam örnek verecektir.
Kavrayabilir.
Eee Kur'an'ın anlaşılmasına yönelik olarak okunmasıyla ilgili kullandığı, özellikle kullandığı ayetlerde kavramlar var. Biz onların her birini okumak diye böyle işin içinden çıkıyoruz. O okumayı da doğru anlamıyoruz maalesef. İşte onu sadece anlamını bilmeden seslendirmeye indirgiyoruz. Yani bir insanın hakikaten Rabbinin ayetlerinin anlamıyla buluşması kadar e, iyi hissedeceği, ona iyi gelecek başka bir ilaç yok, başka bir şifa yok. Biz de sürekli o yüzden bunu hatırlatıyoruz. Çok küçük bir şey daha ekleyeyim. Hı hı. Hani Kadir Gecesi Kur'an'ı konuşuyoruz. E, biz Peygamberimizle çok konuşuyoruz. Yani Peygamberimizle ilgili programlarda yaptık, yıllardır da yapıyoruz. Ama Kur'an'ın konuşulduğu her yerde aslında aynı zamanda Allah Resulü de konuşuluyordur.
Elbette.
Yani bunu ayrıca vurgulamaya gerek yok.
Şunu bir daha söyler misin? Bir daha.
Kur'an'ın konuşulduğu her yerde aynı zamanda Allah Resulü de konuşuluyordur. Çünkü zaten bu ayetler Peygamberimize vahyedildi. Peygamberimizin dilinden tüm insanlığa ilan edildi. Dolayısıyla bir ayeti söylemek aynı zamanda Hazreti Muhammed'in örnekliğini edinmek veya onu yaşamaktır. Yani o yüzden ısrarla vurguluyoruz. Bizim Kur'an dediğimiz her yerde biz aynı zamanda Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i de anlıyoruz. Ve onun örnekliğini kendimize örnek edinmeye çalışıyoruz. Bir Müslümanın peygamberiyle bir derdi problemi olamaz. Böyle bir şey mümkün mü ya?
Yani bunu düşünmek bile hakikaten çok korkunç ama bazı kardeşlerimiz maalesef ki bu konuda yani sürekli bunlar Kur'an diyorlar diyor. Yani ne diyeceğiz başka? Peygamberimiz de sürekli Kur'an dedi.
Değil mi?
Bütün hayatını Kur'an'ı anlamaya ve insanlığa ilan etmeye, tebliğ etmeye.
Gören yani Marx'ın Kapitali diyoruz e, veyahut da işte Buda'dan kalan e, falanca sayfalar diyoruz.
Zannedecek, evet.
Yani bu, hakikaten samimi söylüyorum.
<laughs> Zannedecek yani adam Kur'an denmesinden rahatsız oluyor.
Yani mesela bazı eleştiriyorlar bizi yaptığımız programlarla ilgili kardeşlerimiz sağ olsunlar. Diyorlar ki ya bunlar da sırf Kur'an Kur'an diyor. Ya mübarek daha ne diyeceğiz zaten yani herhalde Kur'an diyeceğiz. Allah Resulü de Peygamberimiz de sürekli sürekli Kur'an dedi.
Bunlara hocam sen niye Kur'an denmesinden rahatsızsın diye belki de sormak lazım yani.
Evet, neticede Kur'an Allah'ın kelamı olduğuna göre bizim de din adına konuşabileceğimiz tek şey Allah'ın kelamıdır.
Ha bu yani Peygamberimizi dışarıda bırakmak demek değil yani. Bunu vurgulayalım, altını çizelim.
Elbette.